Herkese merhaba. Bugün sizlere nazolabial dolgu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu bölge burun kanadının hemen dış kısmından başlayarak dudağın kenarına doğru uzanan hattır. Bu işaretlediğim bölge. Zamanla, yaşlanmayla beraber yanak hafifçe aşağıya doğru inerek bu bölgede bir derin çizgi oluşumuna sebep olur. Son zamanlarda konsept nazolabial bölgeye dolgu yapmaktansa nazolabial bölgeyi yavaşça yukarıya kaldıracak şekilde elmacık kemiği üzerine dolgu yapmak ve bu bölgede yükselmeyi sağlayarak nazolabial bölge çizgisini azaltmak üzerine kurulur. Biz yine de özellikle genç hastalarımızda burun kanadının hemen çevresinde oluşan boşluk bölgelerine dolgu yaparak bu bölgeleri doldurmayı, bu bölgelerde daha genç bir görünüm kazandırmayı hedefliyoruz. Yine aynı şekilde bu nazolabial bölgede oluşan çok ince çizgilerin altı doldurularak burada daha genç bir görünüm kazanması sağlanabilir. Ama biraz önce bahsettiğim gibi nazolabial bölgeye yapılacak asıl dolgu konsepti şu anda elmacık kemiklerine doğru kaymıştır. Bizim hedefimiz elmacık kemiklerine yapılan dolguyla bu bölgedeki cildi birazcık daha yukarıya çekebilmek ve bu sayede nazolabial bölgede oluşan derin çizginin görünümünü yumuşatabilmek üzerinedir. Bizim bu bölgeye kullandığımız dolgular genellikle bir yıl kalıcılığı olan dolgulardır. Ve bu dolguları biz genelde iğne ile enjekte etmeyi tercih ediyoruz. Belli başlı noktalardan girilerek dolgular bu bölgelere yapılıyor ve genellikle genç hastalarda 0,5 cc bir tarafa, 0,5 cc bir diğer tarafa olacak şekilde yaklaşık 1 cc dolguyla burun kanadının etrafı rahatlıkla doldurulabiliyor. Eğer ki çok istenirse bu çizginin tamamı da dolguyla doldurulabilir. Ama bizim buradaki hedefimiz nazolabial bölgeye çok dolgu enjekte etmek değil, daha çok elmacık kemiklerine dolguyu enjekte ederek nazolabial bölgenin daha silik görünmesini sağlamaktır. Bu videoda size nazolabial bölge dolgusunu anlatmaya çalıştım. Daha çok yanak dolgusundan, elmacık kemiği dolgusundan bahsederek bunu yaptım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.